Böyle dönüp de gözünle beni salonun neresinde olursa olayım buluyorsun ya. Ya başka türlü bir bağ var aramızda. Değil Belli değil mi? Bak yine şöyle arkaya kaçtı beni yani kızlar rahat şovunu yapabilsinler diye. Dönüyor ben neredeysem salonun neresindeysem o gözü beni buluyor ya. Kıyamam ben sana ya. Ne güzel Çok olmuşsun yine. Güzel. Ne güzel olmuş güzel. yine değil mi? Çok teşekkür ederim. Çok güzelsin ya. Hep böyle gül sen. sen hep gül. Allah razı olsun. Vallahi sen hep gül ya. Mutlu olsun istiyorum. Gerçekten kızının güzelliğini gördün mü? Görüyorum. Gel bir bak gel. O bebekken de öyle da güzel bebekti. Diyor ki bebekken de böyle güzel bak. Böyle bebekken. Çok tatlı bebekti. Hep mutlu ol yavrum canım ya. Nur gülüm ya. Böyle gözüyle beni arar. Bir şey var işte bu. Bu, bu yüzden Nazlı Hanım bana kızıyor ya işte. O da biliyor aramızdaki bağı. Canımsın benim. Aa daha dur. Şimdi ağlama saati değil şu anda olmaz. <gülüyor> <gülüyor> şu anda olmaz. Gelinin bozmayın. Efendim, öyle konuşasın. Ben böyle... Ya Nurgül sen... Alalım. Gel seni yerine oturtayım. ha Annem olmuşsun, babam olmuşsun, çok farklı yani, o anlattığın hmm. duygu, o öyle bir şey yani. Öyle ama, bak hepsini ağlattın bak. Ne oldu Tülay? Yani kızarız mızarız diyorsun ama Nurgül'ümüz. Sevdadım dört ay oldu, ben de kızıma böyle bir kına yapmıştım, o aklıma geldi ve Nurgül'ü şu an kızımı geride koydum. Ne güzel, su gibi. Evet, çok güzel. Ay benim bebeğim o ya. Güzel olacak güzel. Sana hep söylüyorum biliyorsun. Hep. Sen iyi kızsın. Sen çok iyi bir kızsın. Allah razı olsun sana. Canımsın be. Sen benim canımsın. Her şeyin en güzelini yaptın yani. Eylesiniz. Çok teşekkür Hepiniz. ederim. Peki. Nazlı Hanım yoldaymış. O yüzden çabuk çabuk bir şeyler o gelmeden yapalım bak çabuk ne olur ee, hemen emre de gelsin <laughs> ne olur sıkılan yakakta. emre geliyor. <laughs> asılar fermanı mı? Urfa Mardin beyleri kestiler yollarımı Eman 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 kestiler yollarımı Urfa Mardin beyleri kestiler yollarımı Eman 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 eman, eman. kestiler Can verir canan için seni sevdim için kesinler kervanı ne mane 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 man kesinler kervanı mı seni sevdim için kesinler kervanı mı ne mane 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 Başım gitse bayrımda Vazgeçmem bu sevdadan aman, aman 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 Vazgeçmem bu sevdadan İki kaldan bir yandan Kestiler yollarımı aman, aman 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 Kestiler

Şöyle yan yana durun güzel bakayım. Giriş yaptık. Geldi mi Nazlı Hanım? Sakın dur daha bir dakika dur. Kına'yı yakalım ondan. sonra. Yolda. Ne hissediyorsun Emre? Çok heyecanlıyım. Yani ben bugünün hayalini kuruyordum. Hep diyordum kına'mız olsun kına'mız olsun. Biliyorsunuz ben Nurgül ile ilkleri yaşıyorum. Belki geçmişte benim karım yaşamıştır. Ama ben ilkleri yaşadığım için Yo. çok heyecanlıyım. Kına. Ee, ben de. Çok Alka heyecanlıyım. Yapılmamış. Bak gördünüz mü ne güzel. Ben i̇lk, ilk Yine bize nasip oldu. İlkleri yaşıyorum. Çok heyecanlıyım. Bir alnımdan ha. öpebilirsem. Oh. oh. Yine aşk kazandı. Yine aşk kazandı. Bir ay sonra evlilikleri bir yıl olacak ya. Söz verdim Nurgül'e birinci yıl kutlaması yapacağım burada.